Herkese hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Standoff 2 oynayacağız. TikTok canlı yayınındayız. Öyle işte. Videomuza geçelim. Oyuna sonra dahil oldum. Kusura bakmayın artık. Şunu şöyle mi yapsam? Nereye koyacağım? Şuraya şöyle yapalım. Evet. TikTok canlı yayınındayız. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Zevalar getirmişsiniz abi. Amına koyayım seni. Fazla küfür etmeyeceğim. Geçen yayında. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Standoff 2 oynuyoruz. Hançer yarası değil. Sesimi duyuyor musunuz? Hançer yarası değil. Akıllı olun oğlum. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası. Oh, oh, çatışıyoruz babacığım. Evet. Hanç oyuna biraz sonradan dahil oldum. Kusura bakmayın. O yüzden Allah cezanı. Hep kendime atıyorum ben bunu. Aa siktir. <clears throat> Görmedim ben o salağı ya. Hançer yarası değil domdom. Vur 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 vur. Adamsın. Hançer yarası. Hop. Evet oynasın. Bizim takım iyi ya. Sıla biraz dikkat dağıtıyor ama karşı takımda. Come to terrorist win. Come to terrorist win.
Vay be Sıla yazmış kardeşimiz. Şuradan gideceğim ben bu sefer. Salağa bak salağa, şimdi ben onu. <laughs> Akıllı olun oğlum. Aa, siktir ya. Of. FPS düşük, FPS düşük. Yayın yapıyorum ya ondan. FPS düşük olmasa. Beni biliyorsunuz yani, çok güzel oyun oynarım aslında ama FPS düşük. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz geri zekalılık yaptım. Sövebilirsiniz ama haklısınız. Kardeşim. Ben öyle çık şuradan. Tamam. Tap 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 tap. Arkadaşlar bir yorum atın, takip edin. Bombayı alın, ben kuramıyorum bomba. Hançer yarası değil, dom dom kurşunu değil.
Arkadaşlara yardıma gidiyorum. <laughs> Ha siktir ya. Of. Hançer yarası değil. Bu sefer bomba bende lan, hadi ben vuracağım. Şaka yaptım. Bombayı alır mısın? Akıllı ol lan. Son tur. Bu turu da alırsak işleri bitmiş olur arkadaşlar. Kardeşim bir git. Öldüm. Hançer ya alırız zaten biz burayı herhalde. Aa, alamayacağız var. Birebir kaldı.
Tamam hadi patla artık. Patla artık. Geliyor geliyor geliyor. Mükemmel. Evet, maçımız bitti, kazandık arkadaşlar. Evet, bu kadardı. Arkadaşlar yayınımız da bu kadardı. 7 kişi. Biraz konuşmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Seni görünce kendimi tutamadım. Balkonda yazmış bak. Flörtleşiyor geri zekalılar. Neyse. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Şuradan şöyle bay bay.